Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri SEC, bir günde 3 XRP ETF başvurusunu kabul etti. İlginç bir gelişme olarak Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC, Cboe, BZX ve Nasdaq'ın spot bazlı XRP ETF'leri için 3 ayrı 19b-4 başvurusunu kabul etti. XRP'den gelecek haberler ile ilgileniyorsanız, lütfen hemen şimdi abone olun. Birkaç günlük denemenin ardından isterseniz bir tıklamayla ayrılabileceğinizi unutmayın. SEC dün yapılan başvuruları 3 ayrı bildiriyle tanıdı. Özellikle bu borsalar WisdomTree, Canary Capital ve CoinShares'tan XRP ETF'lerin hisselerini listelemeyi amaçlıyor. Kamu yorumları talebi. Açıklamaya göre SEC, kamuoyuna XRP ETF başvuruların 1934 tarihli Menkul Kıymetler Borsası Kanunu'nun 19b 1 bölümüyle uyumlu olup olmadığını tespit etmek için yorum yapmaya çağırdı. İlgilenen kişiler, başvuruların federal sicilde yayınlanmasından sonraki 21 gün içinde elektronik veya kağıt yorum gönderebilirler. Bu başvuruların federal sicilde yayınlanması, SEC'in Canary Capital, WisdomTree ve CoinShares adına Cboe ve Nasdaq'tan gelen XRP ETF başvurularını onaylaması veya reddetmesi için otomatik olarak 240 günlük bir pencere açıyor. SEC 6 XRP ETF başvurusunu kabul etti. Bu onaylar, SEC'in geçen haftadan bu yana kabul ettiği 6. XRP ETF başvurusunu işaret ediyor. Daha önce bildirildiği gibi, SEC Bitcise, Grayscale ve 21 Shares'tan benzer dosyaları kabul etti. Komisyon, bu başvuruları bir hafta içinde kabul ederek, spot tabanlı bir XRP ETF'sinin potansiyel lansmanını daha da yakınlaştırdı. SEC'in çok sayıda XRP ETF başvurusunu kabul etmesine rağmen, birçok kişi hala komisyonun Ripple'a açtığı davanın bu başvurulara ilişkin kararını etkileyebileceğine inanıyor. SEC şu anda, önceki uygulama odaklı yaklaşımını değiştirmek için önemli adımlar atıyor. Bu, dahili bir kripto görev gücünün oluşturulması, uygulama biriminin küçültülmesi ve Binance davası gibi kripto ile ilgili davaların dondurulmasında yansıtılıyor. SEC Ripple davasını neden durdurmuyor? XRP topluluğu üyeleri ayrıca SEC'in Ripple davasında işlemleri durdurmasını bekliyor. SEC'in Ripple davasını neden durdurmadığını açıklayan Fox Business gazetecisi Eleanor Terrett, birden fazla yasal kaynağa atıfta bulunarak komisyonun yalnızca acil son teslim tarihleri olan davalara öncelik verdiğini öne sürdü. Ripple davasının bir sonraki mahkeme tarihinin 16 Nisan olduğunu belirten şirket, SEC'in temyiz argümanına cevabını bu tarihte sunacak. Bu arada, XRP topluluğu bu yıl en azından bir XRP ETF'sinin potansiyel lansmanı konusunda iyimserliğini korudu. Polymarket'in verilerine göre, bunun gerçekleşme olasılığı şu anda %80'dir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.